Gebeliğin 11. haftası. 11. gebelik haftasıyla beraber bebek hareketleri artık bebeğin kendi sinir iletimine paralel değil, kendi isteğiyle yaptığı hareketler halinde ultrasonografide izlenebilmeye başlanır. Bu haftalarda iyi bir ultrasonografi cihazıyla bebeğin hangi cinsiyete sahip olduğunun belirlenmesi mümkün hale gelir. Bebek hareketlerinin düzenli olmaya başladığı bu dönemde aynı zamanda bebeğin eşi diye tabir edilen plasentanın rahmin hangi bölgesine yerleştiği, buradan çıkan ufak göbek kordonunun ultrasonografide tespit edildiği bir dönem başlamaktadır. 11. gebelik haftası, daha sonrasında tekrar vurgulayacağımız 11 ila 14 gebelik haftası testi denilen ya da ense saydamlığı kalınlığı testi diye tabir edilen bebeğin Down sendrom olma olasılığı hakkında bize bir matematiksel istatistik belirten testin yapılacağı zamandır. Bu zaman diliminde gerek anne adayının yaşı, gerek annenin kanındaki iki tane hormon değeri hesaplanıp aynı zamanda bebeğin ultrasonda ensesine uyan bölgenin saydamlığı ölçülerek bu üç değer bir matematiksel değer olarak bebeğin Down sendrom olma olasılığını verir. Bebeğin Down sendrom olma olasılığı 1 bölü 250'den daha yüksek olan gebeliklerde teşhis için bebeğin daha sonra amniyosentez, kordosentez ile CVS gibi bir işlem uygulanır. 1 bölü 250'den daha düşük olasılıklarda ise rutin gebelik takibine devam edilir. 11 ila 14 haftalar arasında yapılacak bu test dışında anne adayının bu dönemde tiroid bezinin nasıl çalıştığı, kan değerlerinde bir problem olup olmadığı ve eğer 9-10. Haftalarda idrar testleri yapılmadıysa idrar testlerinin yapılması uygulanması gereken bu döneme ait özel testlerdir.